Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar 1923-1950 yılları arasında Cumhuriyet döneminin roman özelliklerini öğreneceğimiz bir video ile karşınızdayız. Şimdi öncelikle bu dönemin roman özelliklerine bir baktığımız zaman arkadaşlar, roman yazılırken hangi konular ele alınıyor, hangi hassasiyetlerle roman yazılıyor, o konuları madde madde görmüş olacağız. Şimdi bu dönem 1923 ile 1950 yılları arasında sanatçılar eserlerinde ele aldıkları konuları günlük yaşamdan ele alıyorlar. Genelde hayatın içinden arkadaşlar konuları burada tercih ediyorlar ve tabii ki hayatın içinden konuları tercih ettikleri için önemli olarak gözlemci gerçekçi bir şekilde toplum sorunlarını anlatmış oluyorlar. Yani burada arkadaşlar toplumsal bir eğilim söz konusu olduğu için bu toplumsal eğilimlerin daha böyle toplumda gözlemlenerek ve gerçekçi bir bakımdan anlatılma tekniğiyle ele alınması gerekiyor. Dolayısıyla burada da bu dönemde de böyle bir özellik söz konusu olmuş arkadaşlar. Tabii bu dönem 1923 yılı Cumhuriyet'in ilan edildiği yıl olduğu için arkadaşlar bu dönem Cumhuriyet'le başlıyor ve bu ilk dönemlerde sanatçıların büyük çoğunluğu toplumsal konulara yönelerek toplumcu gerçekçi bir bakış açısıyla veya gerçekçi bir bakış açısıyla toplum sorunlarını değerlendirmişlerdir romanlarında arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Toplumdaki sorunları görüp buna gerçekçi bir şekilde aktarma amacı olduğundan bu amaca yönelik olarak arkadaşlar tabii ki batılı akım olarak realizmin bir etkisi bu dönem için nedir arkadaşlar? Söz konusudur. Burada realist bir anlayışla romanların yazıldığını gözlemleyebiliyoruz. Ve 1923-50 yılları arasına baktığımız zaman 3 tane önemli büyük roman yazarı karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan biri Yakup Kadri, bir diğeri Halide Edip Adıvar ve bir diğeri arkadaşlar Reşat Nuri Güntekin olmak üzere bu dönemin 1923-50 yıllar arasında en önde gelen roman yazarlarından olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bu ismini saydığımız bu üç sanatçı arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde başlayan Anadolu'ya yönelme anlayışını devam ettirmekle birlikte Kurtuluş Savaşı'nı ve yeni rejimi de eserlerinde ele almışlardır. Evet arkadaşlar, zaten 1923 yılına baktığımız zaman biz 23 sonrası Kurtuluş Savaşı'nın romanlarda büyük bir şekilde işlendiğini görüyoruz. Hemen hemen çoğu roman yazarı Kurtuluş Savaşı'na bir şekilde ne yapmıştır arkadaşlar bu dönemde değinmiştir. Çünkü yaşanan sosyal gerçeklik ve acılar hala tazedir ve küllenmemiştir hatta. Dolayısıyla bir de arkadaşlar yeni bir rejim, yeni bir yönetim anlayışı söz konusu olduğu için eserlerinde buna da yer verdiklerini görüyoruz.
Şimdi Kurtuluş Savaşı, evet, bu Cumhuriyet'in ilk yıllarında eserlerde sıklıkla ele alınmış tabii, doğru. Bundan arkadaşlar tabii ki ülkemizin işgal altında olması ve Anadolu insanının destansı bir mücadele vermiş olmasının tabii ki çok büyük bir payı vardır. Burada gösterilen kahramanlıklar da romanlarda kendisine yer bulmuştur diyoruz. Milli Edebiyat döneminde başlayan Anadolu ve Anadolu halkına yönelim romanlarda yoğun bir şekilde karşımıza çıkıyor. Demek ki Milli Edebiyat'ta başlayan bu Anadolu'ya yönelim ve eğilim anlayışı Cumhuriyet'in ilk yıllarında da tabii ki özellik olarak karşımıza çıkan bir özelliktir arkadaşlar. Bir diğer maddeye geldiğimiz zaman ezilen halkların içinde bulunduğu durumlar, kasaba ve şehirlerde yaşayan dar gelirli insanların yaşam mücadeleleri ise, bunlar ise bu konular ise arkadaşlar daha çok toplumcu gerçekçi bir bakış açısıyla işte Sabahattin Ali'nin, Sadri Ertem'in romanlarında kendisine yer bulmuştur. Yani bir milli mücadeleyi anlatan eserler yer alırken bu yıllarda arkadaşlar bir de toplumun sorunlarını ele alan toplumcu gerçekçi romanlarda biz görmekteyiz. Ayrıca arkadaşlar bu döneme baktığımız zaman Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Abdülhak Şinasi Hisar'ın ve Peyami Safa'nın da böyle ön planda olduğu bireyin iç dünyasını yansıtan romanlara da bir eğilim olduğunu bu yazarlarda özellikle gözlemleyebiliyoruz. Demek ki arkadaşlar bu dönemde işte bireyin sıkıntılarını anlatan romanlar, toplumcu romanlar ve milli mücadeleyi anlatan romanlar ön planda olduğunu görüyoruz. Peki Cumhuriyet'in ilk 10 yılında sanata hakim olan toplumsal fayda anlayışı azaldıkça birçok sanatçı kişilerin psikolojik durumlarının tahlil edildiği psikolojik roman türüne yöneldikleri söylenebilir. Üstte saydığımız maddede bunu özellikle zaten görüyoruz arkadaşlar. Halide Edip Adıvar'ın Handan romanı, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanı, Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu romanı, bu dönemin arkadaşlar psikolojik roman örnekleri arasında ne yapılabilir? Önemli romanlar arasında kendilerine yer bulmuşlardır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yabanı, Kemal Tahir'in Devlet Anası, bunlar ise arkadaşlar tezli roman örnekleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Daha çok toplumsal ve siyasal konulara değinmiştir. Dönemin toplumcu yapısına ve siyasi yapısına eğilmişlerdir. 1940'lı yıllara doğru böyle bir geldiğimiz zaman arkadaşlar, evet 1923 ile 40 arasında daha çok az önce saydığımız roman eğilimleri ve konuları biz gözlemleyebiliyoruz. 40'lı yıllara geldiğimiz ise siyasi konjonktür ve yaşanan olaylar biraz değişim gösterdiği için arkadaşlar daha çok Dünya Savaşı'nın işte yaklaşıyor olması, iki kutuplu bir dünyaya doğru dünyanın yönelmesi ve sanayileşmenin getirmiş olduğu bir takım köyden kente göçler gibi arkadaşlar, özellikle bu dönem 40'lı yıllardan sonra ele alınan konulardandır. Bu yıllarda bu türde görülen önemli gelişmelerden birisi de köy romancılığıdır. Köy gerçekleri romanlarda güçlü bir gözlemle, yani realist bir anlayışla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dile getirildiğini tabi söyleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, 1923 ile 50 yılları arasında romanlarımızda görülen özellikler bu şekildedir. Hepinize kolay gelsin.